Sigorta Haber T V'den herkese merhabalar. Yeni bir programda daha karşınızdayız. Bu programımızın konuğu Oto Konfor Genel Müdürü Timur Selçuk Turan. Ee, Timur Selçuk Turan'la bugün Otokonfor'u biraz konuşmaya çalışacağız. Ee, tabii ki onu konuşurken dijitalleşmeyi de konuşmamak olmaz. Dijitalleşmeyi de konuşmuş olacağız. Ee, Üstad merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, çok teşekkürler Erhan Bey. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Çok çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Şimdi Üstad, e, Otokonfor uygulamanız var. Bu Otokonfor uygulaması aslında birazcık isminden de anlaşılabileceği gibi diyeceğim artık.
Hı hı.
Ben biraz uygulamayı biliyorum ama e, uzun zamandır. E, kullanıcılara, otomobil kullanıcılarına e, inanılmaz rahatlıklar sunuyor. Sunacak daha doğrusu. Şöyle bir giriş yapalım mı? Bunun öyküsünden birazcık başlayalım Otokonfor'dan. Yani bu fikir nasıl aklınıza geldi? Nasıl yeşerdi ve şu anda ne durumda? Biz yayına tamamen girdiğinde e, nelerle karşılaşacağız?
Hay hay, sevinirim bahsetmekten de. Şimdi Otokonfor e, fikri aslında e, e, biliyorsunuz Otokonfor'u Ünal Ünaldı ile birlikte ortaklaşa kurduğumuz bir şirket.
Hı hı.
E, benim kafamda ayrı bir e, şey projesi vardı, otomobille ilgili bir proje vardı.
Hı hı.
E, Ünal Bey'in de kafasında e, daha farklı bir proje, hatta geçmişte bunu e, bir takım çalışmaların da yaptığı, hazırladığı bir projesi varmış. Bundan tabii benim haberim yoktu. E, ben bu projeyi hayata geçirmek için Ünal Bey'le ilk temas kurduğumda, ya böyle bir fikrim var, şunu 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 yapmak istiyorum diye anlattığımda Ünal Bey dinledi, dinledi.
Hı hı.
Ondan sonra da dedi ki, abi dedi, benim de dedi bu konuyla ilgili daha önceden yaptığım çalışma var dedi. Çekmecesini çekti ve oradan bir takım dosyalar çıkarttı. Çıkarttığında aslında e, benim fikirlerimle onun geçmişteki fikirlerinin örtüştüğünü ve benzer projeler üzerinde birbirimizden habersiz çalıştığımız ortaya çıktı.
Hı hı.
Sonra dedik ki güzel bir fikirle bizim kendi aramızda da mottomuz oldu aslında.
Evet.
E, ya gel dedi, e, şeyi yapalım, e, birlikte kuralım bu şirketi ve e, Otokonfor'un oto tarafı ben olayım, konfor tarafı sen ol, birleştirip bu ürünü hayata geçirelim diye. Böyle de güzel bir hikayesi oldu bizim aramızda.
Hı.
Yapmak istediğimiz şey de aslında genel olarak şu.
Evet.
E, biliyorsunuz otomobil sahibi olduktan sonra otomobilin sahibi olmaya devam ettiğiniz o yaşam döngüsü içerisinde otomobille ilgili aslında bir sürü şeye ihtiyacınız oluyor. E, evet, sizi bir yerden bir yere götürme aracı bir taşıt ama öncelikle sizden beklediği hizmetleri var maalesef ki.
Hı hı.
İşte bunlar onlarca hizmet. Baktığımızda fiyatı bunları birçok bir, şekilde, birçok yöntemle alabiliyorsunuz hizmetleri.
Hı hı.
Biz dedik ki bütün bu hizmetleri bir platform üzerine toplayalım ve bunu dijitalleştirerek müşterilerimize sunalım. Böylelikle hizmetleri müşterimizden kavuşturmanın yeni bir modelini oluşturduk aslında. Altyapı çalışması da uzun zamandır devam ediyor. İnşallah hedeflerimiz de Eylül ayında bir aksilik olmazsa lansmanını çıkarak hayata geçirmek.
Peki e, şimdi Üstad, aslında geldiğimiz noktada şöyle bir şeyle karşı karşıyayız. Yani soruyu onunla bağlamak istiyorum. Şimdi geldiğimiz noktada aslında e, dijitalin tam içerisine düştük. E, zorla da olsa aslında düştük. Belki bunun biraz daha zamanı vardı. Belki biraz daha süreç gerekliydi. Dijitalleşmeyle ilgili, insanların dijitalleşmesiyle ilgili ama e, bu noktada Oto Konfor bize ne sunacak? Yani belki de aslında Oto Konfor işte koronavirüs sürecinde e, aktif olsaydı e, çok farklı noktalarda şu anda olacaktı ama e, zaman kaybedilmiş değil. Çünkü insanlar bütün her şeyini artık hiçbir şeye dokunmadan, el sürmeden yapmaya çalışıyor. Bizim karşımıza ne çıkartacak? Mesela ne tarz uygulamalarla karşılaşacağız biz?
Aslında e, tam da söylediğiniz gibi bu korona dönemi e, hepimize yaşayarak dijitalleşmenin önemini bir kez daha vurgulamış oldu.
Hı hı.
Önceden e, bu e, yüz yüze görüşme, toplantı şeyi sanki olmazsa olmazlarımızdı. İşte şirketlerimize gelmeden şirketlerimizi yönetmek bize gayri ciddi gibi gelirdi. Hani
İşte şu anda karşılıklı uzaktan röportaj yapıyoruz mesela.
işe yeterince önem vermiyormuşuz gibi algı yaratırdı.
Hı hı.
Ama bu geçtiğimiz üç ayda çok net bir şekilde yaşayarak gördük ki aslında birçok konu uzaktan halledilebiliyor. Toplantılar, çok ciddi toplantılar büyük şirketlerle, biz bunu çok yaşadık.
Hı hı.
E, gayet de güzel bu görüntülü sistemlerle e, hayata geçirilebiliyor. Dolayısıyla hani yeni normal dedikleri bu normalleşmeden sonra dijital hayatımızda daha etkin vaziyette kalacak ve iş yapış şekillerimiz buna göre şekillenecek.
Hı hı.
Net. Şimdi Oto Konfor ne sunacak dijitalleşme tarafında? Aslında örnek vererek gitmeyi tercih edeyim. Sizin bu arabayla ilgili işte e, diyelim ki bir e, muayene hizmeti, muayene zamanı geldi.
Evet.
Muayene hizmeti almanız gerekiyor ama vaktiniz yok arabayı götürüp getirmeye. E, hatta bunu nasıl yapacağımızı bile net olarak bilmiyorsunuz. Önce bir araştırmanız gerekli.
Hı hı.
Belki ilk arabanız, ilk muayeneniz olacak. Oto Konfor uygulamasını indirdiyseniz daha önceden, bu uygulama içerisinde zaten indirdiğinizde bir üyelik gerekiyor ve bu üyelikte aracın bilgilerini kaydediyorsunuz. Bu üyelik de tamamen ücretsiz.
Hı hı.
E, onlarca hizmet var. Yaklaşık kırk üç tane hizmet var e, aplikasyonun içerisinde.
Hı hı.
Aplikasyonun içerisinden muayene hizmetini bulup üzerine tıklayıp benim aracım muayene zamanı geldi, bu hizmeti satın almak istiyorum dediğinizde arka plandaki bütün o organizasyon işlemini Oto Konfor ekibi gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Sizin aracınızı bulunduğunuz yerden, sizin istediğiniz yerden gelip alıp götürüp muayenesini yapıp geri getirip teslim ediyor. Tüm hizmetlerimiz bu şekilde dijitale taşınmış dönemde durumda. Dolayısıyla zaman, yer, mekan fark etmeksizin istediğiniz hizmete cep telefonunuz üzerinden ulaşabileceksiniz artık.
Yani şuna mı gelecek aslında? Biz artık gelecekte bundan sonra e, arabayı yıkatmaya e, ya da işte e, arabanın içi, iç dış temizliğini yaptırmaya, arabanın vergisini ödemeye e, vesaire vesaire noktaları artık tek bir uygulama üzerinden e, geçmiş olacağız. Yani e,
Evet, yani bu Bu aracınızı satın aldığınız dönemden başlayıp sattığınız döneme kadar ki tüm ihtiyaç duyduğunuz hizmetler, periyodik bakım, yıkama, kuaför hizmeti, hasarınız gerçekleşti, bunun takibi ve süreç yönetimi, e, vale hizmeti, muayene hizmeti, çekici hizmeti gibi kırk üç tane hizmetimiz var.
Evet. Hı hı.
Yani araçla ilgili aklınıza gelebilecek tüm hizmetler.
Şunu söyleyebilir miyiz Üstad? E, siz aslında kişiye özel asistans hizmeti veriyorsunuz diyebilir miyiz buna? Hani bu belki sizin e, özelinizde böyle isimlendirmiyorsunuz ama aslında kişiye özel bu e, asistans hizmeti gibi bir şey. A'dan Z'ye bütün her şeyini takip ediyorsunuz. Asiste ediyorsunuz daha doğrusu diyelim hani.
Çok doğru. Aslında belki de bilmeden bir hizmetimizi de dillendirmiş oldun Erhan'cığım. Şimdi bizim hizmetlerimizden
Öyle mi? Yok ya, gerçekten bilmiyorum yani. Hani şu anda aklıma geldiği için ben söyledim. <laughs>
bizim hizmetlerimizden bir tanesi de e, kişisel asistan hizmeti. Bu da şu, bu kırk iki hizmeti e, app üzerinden uygulamayla satın alabiliyorsunuz. Uygulama sizi yönlendiriyor.
Hı hı.
Ama şunu da yapabilirsiniz. Aylık ufak bir fee ödeyerek ya ben aplikasyonla da uğraşmak istemiyorum. Benim bir kişisel asistanım olsun.
Hı.
Araçla ilgili ihtiyacım olan her konuyu ona aktarayım, o çözsün dediğinizde e, sistemde kişisel asistan hizmeti var. Bunu satın aldığınız, üye olduğunuz zaman araçla ilgili bütün ihtiyaçlarınızı telefon edip kendisine bildiriyorsunuz.
Evet.
O sizin adınıza organizasyonu ve süreci yönetiyor.
Evet. Aslında benim söylediğim birebir aynısıymış gerçekten, evet.
Aynen.
Yani direkt olarak asiste edecek, evet. Üstad, yavaş yavaş programın sonuna gidiyoruz. <clears throat> Şimdi ben sonda aslında şunu e, sormak istiyorum. E, şimdi senin e, dijital geçmişini de bildiğim için hani e, geçmişten bu yana önceki şirketinde vesaire vesaire hani dijitale olan ilginin dışında tecrübeni de bildiğim için bunu soracağım. E, bu koronavirüs, kovid on dokuz, yani otokonforlardan bir tanesi aslında bence işte hani hayatın e, e, çocuklarından bir tanesi diyeyim, yani dijital hayatın çocuklarından bir tanesi diyeyim aslında. Ürünlerinden ya da bir tanesi. E, ama sana şunu sormak istiyorum. Son iki üç dakikada cevaplayabilirsen sonra da programı kapatabilir, kapatırız. E, kovid on dokuz sonrası gerçekten gerçekçi olarak bunu sormak istiyorum. Karşımıza dijitalle ilgili ne çıkacak? Yani biz nasıl hızlı bir şekilde evrileceğiz? Ben gerçekçi soruyorum. Ben fütüristik bir şey sormak istemiyorum bu şey içerisinde. Öğrenmek istemiyorum. Yani biz sigorta sektörü içerisinde, otomobil sektörü içerisinde nasıl bir şeyle karşılaşacağız? Tamam, bunlardan bir tanesi otokonfor. İşte oturduğumuz yerden hani şu anda mesela bir uygulamayla kapımıza ekmek geliyor biliyorsun. Hani uygulamanın ismini vermek istemiyorum ama artık da bir yerden uygulamaya basacağız.
Evet.
Gelecek adam işte kapımızdan arabayı alacak vesaire yapacak vesaire. Nasıl bir gelecek bekliyor bizi otomotiv sektöründe, sigorta sektöründe?
Şimdi benim beklentim şu, bu konuyla ilgili. Öncelikle e, hayat çok hızlı akıyor artık, eskisi gibi değil ve bizler bu hıza yetişmekte gerçekten zorlanıyoruz.
Hı. Hı.
Ve buna ayak uyduramadığımız takdirde de mevcut iş yapış şeklimizin kalitesi düşüyor.
Hı.
Bir kere zaten dijitalin hayatımıza girmesiyle birlikte birçok konuda bu hıza ayak uydurabilmemizi sağlayacak tool'lar edinmeye başlayacağız.
Hı.
Otokonfor gibi. Otokonfor bunlardan bir tanesi. Gerçek bir ihtiyaç duyduğunuz hizmet var, ona zaman ayıramıyorsunuz.
Hı.
Ona ayıracak zamanınızı sizin yerinize başkası verecek. İşte sigorta sektörünü düşünecek olursak bizler de bu sektörün içerisindeyiz yıllardır ve şirketlerle sürekli toplantılar gerçekleştiriyoruz, proje konuşuyoruz, sorunları tartışıyoruz.
Evet.
Ama İstanbul trafiğini düşündüğümüzde işte e, günde üç tane şirketi e, ziyaret edip toplantı yaptığımızda bütün gün bitiyor ve o trafiğin kaosuyla birlikte akşam inanılmaz bir yorgunlukla eve dönüyoruz.
Hı hı.
Ama bugün artık oturduğumuz evde veya ofiste fark etmez, dijital ekranlar vasıtasıyla günde beş toplantıda yapsak bütün bu süreci daha hızlı yönetebilir hale geldik.
Hı hı.
İnsanlar şunu gördüler artık, evden de iş yönetiliyor ya da dijital kullanılarak işlerimiz daha kolaylaşıyor.
Evet.
Ee, bunu ölçümleyen şirketlerden aldığım bilgi de yüzde yirmi beş oranında da performans artışı yaşayan şirketlerimiz de var. Dolayısıyla iş yapış şekillerinde önemli bir değişiklik olacak e, ve buna e, hepimiz e, e, katılacağız gibi.
Evet. Ve bu da çok geç olmayacak. Çok yakın zamanda, çok kısa zamanda bu. Gerçi geçtik artık neredeyse. Kısa zamanda kalmadı ama yani hani e, adaptasyon daha hızlı olacak.
Evet, evet.
Üstad, eklemek istediklerin varsa bir iki dakika daha zaman verebilirim istersen.
Ee, kısaca ben şimdi Otokonfor'un da hizmet şeklini de anlatarak kapatmak isterim. En azından oradan da bahsetmiş oluruz.
Tabii.
Şimdi Otokonfor bir app uygulaması, hem Android'de hem iOS'ta olacak hem de web sitemiz var. Oradan da ulaşılabilir olacak.
Hı hı.
Biz hizmetlerimizi üç kategoriye böldük. Ücretsiz dediğimiz bir kısım hizmetlerimiz var. Kullandıkça öde dediğimiz bir kısım hizmetlerimiz var.
Hı hı.
Bir kısım hizmetlerde aylık üyeliğe tabi. İşte ücretsiz hizmetlerin içerisinde zaten dediğim gibi aplikasyonu indirip kullanmak tamamen ücretsiz. Buradaki ücretsiz hizmetler size her zaman lazım olan fayda sağlayacak ürünler.
Evet.
Kullandıkça öde hizmetlerimizde ihtiyaç duyduğunuzda o anda sadece hizmeti kullanıp kullandığınız kadarını ödeyeceksiniz. Aylık ödemeye tabi olanlar da senin de bahsettiğin kişisel asistan atamak isterseniz bu bir aylık ödeme hizmeti olacak.
Hı hı.
İnşallah lansmanımızı da Eylül ayında gerçekleştireceğiz. Belki o zaman da e, sizin ekranlarınıza çıkma fırsatı tanırsanız memnuniyetle lansmana katkıda bulunuruz.
Evet, tabii ki. Tabii ki.
Bugün için de söyleşi için de çok teşekkür ederim. E, kolaylıklar diliyorum, sağlıklı günler diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. Böyle hani sizi yorduk. E, Bu konuyla ilgili detaylı bilgi almak istedik.
Ee, Sigorta Haber T V'den bugünlük bu kadar. Ee, bugün konuğumuz e, Timur Bey'di. Şimdi Oto Konfor uzun zamandır konuşulan bir uygulamaydı. Ben de özellikle e, Timur Bey'i konuk etmek istedim. Tabii ki bizim haricimizde birçok yerde de röportaj vardı ama bizim de e, vesilemizle en azından ulaşılmayan noktalara bunun detayını ulaştırmaya çalışmak istedik. Çünkü e, bana göre en azından Oto Konfor e, gelecekte çok yüksek e, marka e, değerlerine ulaşacak bir e, uygulama. Çünkü bu özellikle pandemi süreci bize gösterdi ki e, dijitalleşme artık hayatımızın ilk noktasında ve bununla ilgili uygulama geliştirenler, bununla ilgili iş yapanlar birçok noktada da başarılı olacaklar ki e, artık bir uygulamayla ekmek aldığımız dönemde bir uygulamayla da arabamızın bütün bakımlarını, bütün işlemlerini e, yapar noktaya gelmiş durumdayız. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler dileriz.